Emeklinin Kamu Ar'ın hazırladığı gıda fiyatları endeksi sonuçlarına göre gıda fiyatlarındaki artış Mart ayında da hızlandı. En yüksek artış et, balık ve süt ürünlerinde gerçekleşti. Zira biz sizinle bu ekranda paylaşıyoruz. Gecenin 4'ünde et satın almak için Et ve Süt Kurumu'nun önünde bekleyen emekliyi paylaşıyoruz efendim. Detayları haberimizde beraber izleyelim.
Tezgahlar el yakmaya devam ediyor. Gıda fiyatlarındaki artış durmak bir yana daha da hızlandı. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun Arge birimi Kamu Ar'ın hazırladığı gıda fiyatları endeksi sonuçlarına göre Mart ayında en yüksek artış et, balık, süt ve süt ürünlerinde gerçekleşti. Ankara'daki marketlerden derlenen halkın en fazla tükettiği 64 temel gıda maddesinden oluşan sepete esas alan endeksin Mart 2024 sonuçlarına göre gıda fiyatlarında bir önceki aya göre artış %5,9 oldu. Artış yılın ilk 3 ayında %22,5, yıllık %105,1 olarak gerçekleşti. Raporda yurttaşın Eylül 2021'de 100 liraya satın aldığı bir gıda sepeti için bu yıl Mart ayında 821 lira ödemek zorunda kaldığı belirtildi.